Metehan, Google dünyanın en zeki yapay zekası tahtını geri mi alıyor? Yeni çıkan Gemini 3.1 Pro akıl yürütme kapasitesini bir anda ikiye katladı ve hem OpenAI'yı hem de Anthropic'i alt etti. Üstelik bunu zam yapmadan başardılar. Yapay zeka savaşlarında kartlar yeniden mi dağıtılıyor?
Kesinlikle Dora. 2026'nın başında geride kalmış gibi görünen Google, önce Deep Think güncellemesi, şimdi de 3.1 Pro ile ben bitti demeden bitmez mesajı veriyor. Bu sadece bir versiyon atlaması değil, sentetik zeka seviyesinde muazzam bir sıçrama.
İnanılmaz bir rekabet. Bugün bu dev sıçramayı, Google'ın küçük işletmeleri kurtaracak yapay zeka fotoğraf stüdyosunu, OpenAI ve Anthropic CEO'ları arasındaki o meşhur el sıkışma krizini ve dev danışmanlık şirketi Accenture'ın çalışanlarına uyguladığı yapay zeka terfi baskısını konuşacağız.
Ve tabii ki teknoloji devlerinin kapalı kapılar ardında yaşadığı bu gerilimin sektörün geleceğini nasıl şekillendireceğini de analiz edeceğiz.
Yapay Zeka Postası'na hoş geldiniz. Bu devrimsel teknolojilerin getirdiği fırsatları ve riskleri bizimle birlikte anlamlandırmak için doğru yerdesiniz. Bu sohbeti daha fazla kişiye ulaştırabilmemiz için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu bölümü beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Metehan, hemen Gemini 3.1 Pro'nun bu ikiye katlanan zekasına yakından bakalım. Akıl yürütme testlerinde %31'den %77'ye çıkmak nasıl mümkün olabilir?
Bu, modelin mimarisinde ve problem çözme sürecindeki temel bir değişimin sonucu Dora. ARC AGI 2 dediğimiz çok zorlu bir akıl yürütme testi var. Ve Gemini 3.1 Pro burada Opus 4.6'yı ve GPT 5.2'yi net bir şekilde geride bırakıyor. Üstelik bunu eski fiyatıyla, yani çok daha ekonomik bir şekilde yapıyor.
Yani hem sınıfın en zekisi oldu hem de özel derse zam yapmadı. Bu durumda OpenAI ve Anthropic paniklemiş olmalı.
Paniklemek demeyelim ama stratejilerini hızlandırmak zorundalar. Google, kendi ekosistemi olan Notebook LM ve diğer geliştirici araçlarına bu gücü anında entegre etti. Artık kimin en iyi olduğu tartışması çok daha çetin geçecek. Liderlik el değiştiriyor.
Google'ın tek sürprizi bu değil. Küçük işletmeler için Pomelli adında bir özellikle telefonla çekilen sıradan bir fotoğrafı stüdyo kalitesine çeviriyormuş. Buna ürün fotoğrafçılarının canı epey sıkılacak sanırım.
Maalesef öyle. Düşün, bir e-ticaret siten var. Ürünün fotoğrafını mutfak masasında basitçe çekiyorsun, sisteme yüklüyorsun.
Yapay zeka senin web sitenin renklerini, marka DNA'sını inceliyor, o fotoğrafa profesyonel mermer arka planlar, kusursuz ışıklar ve gölgeler ekliyor.
Saniyeler içinde reklama hazır görsel. Haftaya stüdyo kiralayalım derdi bitiyor.
Kesinlikle. Şimdilik ABD ve Kanada dahil 4 ülkede aktif ama Google, Nano Banana görüntü modeliyle e-ticaretin görsel yükünü tamamen otomatize ediyor. Bu, küçük markalar için bütçe dostu, devasa bir rekabet avantajı demek.
Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İnternetten alışveriş yaparken baktığınız o kusursuz fotoğrafların aslında yapay zeka ile üretildiğini bilmek satın alma kararınızı etkiler mi? Yorumlarda paylaşın.
Gelelim magazin tarafına. Metehan, teknoloji dünyası lise koridorlarına dönmüş durumda. Hindistan'daki zirvede Sam Altman ve Dario Amodei'nin o meşhur el ele tutuşmama anı interneti salladı. Neler oluyor bu devler arasında?
Bu gerçekten komik ama bir o kadar da sembolik bir andı Dora. Hindistan Başbakanı Modi sahnede liderleri el ele tutuşturup bir birlik pozu vermek istedi. Ama Altman ve Amodei el tutuşmak yerine sadece yumruklarını havaya kaldırdılar. Altman sonradan kafam karıştı, ne olduğunu anlayamadım dese de arkasındaki gerilim çok net.
Bence de kimse inanmamıştır. Sonuçta Anthropic, OpenAI'yı Super Bowl reklamında dürüst olmamakla suçlamıştı. Üstelik eleman çalma kavgaları da var.
Aynen öyle. Zamanımızın en önemli teknolojisini geliştiren bu iki şirketin liderleri bırakın işbirliği yapmayı, aynı sahnede yan yana durmaya bile tahammül edemiyor. Silikon Vadisi dizisi gerçek oluyor. Bu gerilim, yapay zeka güvenliği konusundaki ayrışmanın da fiziksel bir dışa vurumu.
O zaman biraz da beyaz yakalıların dramına bakalım. Danışmanlık devi Accenture, yapay zeka kullanmayan yöneticileri terfi ettirmeyecekmiş. Yapay zeka işimizi elimizden alacak derken, meğer terfimizi elimizden alacakmış.
Burada muazzam bir ironi var Dora. Genelde yeni teknolojilere direnenler alt kademeler olur diye düşünülür ama hayır. Accenture'da üst düzey ortaklar ve direktörler yapay zeka araçlarını benimsemeye direniyor. Şirkette haftalık yapay zeka kullanımınızı izleyeceğiz, kullanmayanı lider yapmayacağız restini çekti.
Ama çalışanlar da şirketin kendi araçlarına bozuk içerik üreticileri diyormuş. Belki de araçlar gerçekten kötüdür.
Araçların eksikleri olabilir ama mesele o değil. CEO Julie Sweet çok net. Becerilerini geliştirmeyenler işten çıkarılacak. Yapay zeka kullanmamak, 90'larda ben internet kullanmam, faks çekerim demekle aynı şey oldu artık. Yeni dönemin okuryazarlığı bu.
Gerçekten çok çarpıcı. Peki sizce şirketlerin çalışanlarını yapay zeka kullanmaya zorlaması ve terfileri buna bağlaması adil bir karar mı? Sizin işyerinizde durumlar nasıl? Merak ediyoruz. Yorumlarda buluşalım. Bu acımasız kurumsal dünyaya daha fazla dalmadan hadi o zaman haftanın diğer önemli başlıklarına hızlıca bir göz atalım.
OpenAI, 100 milyar doları aşan rekor bir yatırım alıyormuş. Değeri 850 milyar dolara çıkabilir.
Trilyon dolarlık kulübe girmeleri an meselesi. Tarihin en değerli özel şirketi oluyorlar.
Reddit, yapay zeka destekli alışveriş özelliğini test ediyor.
Topluluk tavsiyeleri doğrudan satın alınabilir vitrinlere dönüşecek.
Eleven Labs, yapay zeka ses ajanları için dünyadaki ilk sigorta poliçesini almış.
Kurumsal müşteriler ya yapay zeka yanlış bir şey söylerse korkusunu bu poliçeyle aşacak.
AMC sinemaları, yarışma birincisi olan yapay zeka yapımı bir filmi göstermeyi reddetti.
Hollywood'un yapay zekaya olan tepkisi gişelerde ve salonlarda somutlaşmaya başladı.
Yapay zeka girişimi Emanate, 5 trilyon dolarlık endüstriyel tedarik zincirleri için otonom gelir ajanlarıyla gizlilikten çıktı.
Tedarik zinciri gibi devasa ve karmaşık bir sektörde otonom ajanlar verimliliği tamamen yeniden tanımlayabilir.
Miami ve Los Angeles polisi, fotoğrafların çekildiği yeri tahmin eden GeoSpy yapay zekasını satın aldı.
Suçlu takibinde müthiş bir istihbarat aracı ama sivil gözetim endişelerini de artırıyor.
Boston Dynamics'in elektrikli Atlas'ı artık geriye takla atıyor.
Hidrolikten elektriğe geçişte o meşhur çevikliğini kaybetmediğini kanıtladı.
Çinli Agibot, Shaolin Tapınağı'nda keşişlerle kung fu yapan robotların videosunu yayınladı.
Geleneksel anahtarla ileri teknolojinin inanılmaz bir sentezi, görsel bir şov.
USC araştırmacıları, deniz yıldızlarından ilham alarak ters çevrildiğinde bile hareket edebilen robot planları geliştirdi.
Doğayı taklit eden biyomimetik tasarımlar, arama kurtarma gibi zorlu arazilerde robotların hayatta kalmasını sağlıyor.
Hong Kong'daki araştırmacılar, robotların empatik konuşmayı müzikle birleştirdiğinde insanlara çok daha destekleyici hissettirdiğini buldu.
İnsan-robot etkileşiminde duygusal zekayı sanatla harmanlamak, sağlık ve bakım sektöründe güven inşa etmek için çok kritik bir bulgu.
Hintli robotik şirketi Addverb, depo ve fabrikalar için tasarlanmış Elixis insansı robot serisini tanıttı.
Hindistan'da endüstriyel otomasyon ve robotik donanım yarışında iddialı bir oyuncu olarak vites yükseltiyor.
Meksika, 2026 Dünya Kupası için robot köpekleri polis gücü olarak sahaya sürüyor.
Stadyum güvenliği artık tamamen insanlara emanet değil.
Çinli Agibot, Şangay'da tamamen insansı robotların sahne aldığı 60 dakikalık dev bir gösteri olan Agibot Night 2026'yı düzenledi.
Sadece sanayi değil, eğlence sektörü de robotların yeteneklerini sergilediği yeni bir oyun alanı haline geliyor.
Ve bir YouTuber sadece 24 saat içinde havlu katlayan bir robot yapıp eğitti.
Robotik geliştirme süreçlerinin açık kaynakla ne kadar hızlandığının muazzam bir kanıtı.
Çin'de Engine AI robotlarını kullanan dünyanın ilk insansı robot dövüş ligi başladı.
Çelik Yumruklar filmi gerçek oluyor. Yepyeni bir robotik eğlence sektörü doğuyor.
Avustralya'da özel yapım bir drone, saatte 661 kilometre hıza ulaşarak rekor kırdı.
Havacılıkta ve otonom hız denemelerinde sınır tanımıyorlar.
Son olarak Corvus Robotics, -29 derece soğuktaki dondurma depolarında sürekli kendi kendini sayım yapan otonom drone sistemini piyasaya sürdü.
İnsanların çalışması fiziksel olarak çok zor veya tehlikeli olduğu ortamlarda robotların işi devralması kusursuz bir kullanım senaryosu.
Otonom dronlardan takla atan robotlara, trilyon dolarlık değerlemelerden şirket içi yapay zeka krizlerine kadar yine aklımızın sınırlarını zorladık. Metehan, bu keyifli sohbet ve derin analizlerin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Dora. Yapay zeka artık sadece ekranlarda değil, ofis masamızda, sinemalarda ve hatta gökyüzünde. Değişim baş döndürücü.
Sevgili Yapay Zeka Postası dinleyicileri, bizimle bu yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederiz. Geleceği kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı bizimle paylaşmayı sakın unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere, teknolojiyle kalın. Hoşça kalın.